Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Shadow Fight 2 videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Shadow Fight 2 videosu sizlere yeni güncel 2.41 yamasını nasıl kurabileceğinizi olabilecek en ayrıntılı, en güzel şekilde sizlere anlatıyor olacağım. Daha fazla Shadow Fight 2 videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce benim Rabbi kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirim açmayı unutmayın diyerekten sevgili dostlar, videoya geçmeden önce sizden küçük bir ricam var. Sevgili dostlar, ben bu tarz hile videolarını 3 yıldır çekiyorum. Eğer ki diğer modlara da zaten ulaşmak isterseniz oynatma sesini tam olarak şöyle kartlar kısmına, aha da bu tarafa, bu kısma doğru bırakacağım. Sizden ricam videoyu sonuna kadar izlemeniz. Zaten hile kurulumunu da değiştirdik. Artık hem daha rahat hem daha kolay bir kurulum olacak. Yani her şekilde bu videoyu izlemek zorundasınız. Çünkü bildiğiniz şekilde yapmaya çalışırsanız modu kuramayacaksınız. Hadi bakalım, izlemeyin de göreyim. İzlemeyin de göreyim. Zaten izlemeyenler gönül rahatlığıyla yorumlar kısmında belli olacak. Neyse sevgili arkadaşlar, aynı zamanda yeni setlerimiz de var. Az önceki kullandığım büyü mesela böyle volkanik bağ falan patlıyor, böyle acayip böyle güzel şeyler var. Yeni setler var, artık daha güzel eğlenceli fanteziler gerçekleşebilir. Oyun deneyiminizi daha eğlenceli hale getirebilirsiniz. Neyse, ekipmanları da kısaca gösterdiğime göre oyunun en başı versiyonu olduğunu da sizlere hatırlatayım. Baştan söyleyeyim, zaten thumbnail'a bakarsanız detayları görürsünüz. Şimdi daha fazla vakit kaybetmeden sevgili arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde neler yapmanız gerektiğini anlatmaya başlıyorum. İnternet bağlantısına ihtiyacımız olmayacak bir süre. İnternet bağlantısını kapalı tutuyorsunuz. İndirmeniz gereken bütün linkleri zaten yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Abi link nerede diye boşuna yazmayın. Yorumlar kısmında duruyor. Burada da söylüyorum zaten. Neyse, öncelikle orijinal Shadow Fight 2'yi silmek zorundasınız. Yalan söylemediğimi sizlere kanıtlamak için de siliyorum. Sildikten sonra ZArchiver'a giriyoruz. Girdikten sonra download'a giriyoruz. İzinlerimizi verdikten sonra en aşağıya şöyle kaydırdıktan sonra sevgili dostlar, eğer ki daha önce hiç mod kurmadıysanız ilk defa kuracaksınız. Burada Unlimited All Shadow Fight 2 dosyasını göreceksiniz. Buraya tıklayıp arkadaşlar sonrasında buraya çıkart diyorsunuz. Çıkarttıktan sonra azıcık yukarınızda Shadow Fight 2.28 APK dosyasını göreceksiniz. Kendisini gördükten sonra tıklayıp indir diyorsunuz. Orijinal Shadow Fight 2'yi silmezseniz zaten paket yükleyici dedikten sonra uygulama yüklenmedi diyor. Bu arada Android 14 ve üstü sürümlerde çalışmıyor. Daha düşük Android sürümlerinde çalışıyor, bilginize. Maalesef artık hile kurulumları biraz daha zor gerçekleşiyor, özellikle güncel cihazlarda. Yani sorunu yaşayanlar yorumlar kısmında belirtsin, yapanlar da çözümlenenler de yazsın. Neyse, bu arada herhangi bir virüs güvenlik riski barındırmamakta. Boşuna virüslü mü diye sormayın. Hatta soranlara da cevap verin. Aha da burası kanıt. Neyse, sonrasında güvenlik testlerinden <coughs> çok pardon geçtikten sonra İnternet bağlantısı hiçbir şekilde olmamak kaydıyla oyuna giriyoruz. Çünkü internet bağlantısıyla girerseniz uygulamanın eski sürümüne sahipsin, mevcut sürümü güncelleyecek. Yani daha başlamadan mod bozuluyor. Oyuna girdikten hemen sonra oyundan çıkıyoruz. ZArchiver'a giriyoruz. Bulmamız gereken dosyayı download'un yanındaki büyüteçe basıp buradan Asos diye yazarsanız arkadaşlar daha kolay olur bu arada. Böyle yazarsanız sevgili dostlar karşınıza birkaç saniye sonra ahanda ihtiyacımız olan dosya çıkacak. Bir daha fazla Asos dosyası görürseniz bu arada indirmeniz, kullanmanız gereken dosya bu. Eski Asos dosyalarını silmeyi unutmayın. Zaten dosyaların indirildiği tarih yazıyor. Neyse, bunu bulduktan sonra tıklıyoruz. 7.51 kilobaytlık. Tıkladıktan sonra görüntüle diyoruz. Users.xml'yi gördükten sonra basılı tutup kopyala diyoruz. Sonrasında da Download Storage Emulated yazısının olduğu kısma tıklayıp cihaz hafızası deyip Android'e, sonrasında da dataya basıyoruz. Ekstra ZArchiver izinlerini verdiğinizde ekran bu şekilde gözükecek. Alfabetik sırayla, bakın alfabetik sırayla com.nekki Shadowfight'ı bulduktan sonra tıklayacak. Sonrasında Files'ı, ardından da User Data'yı seçeceksiniz. Ardından da sağ aşağıdaki mavi zarf butonuna basıp tüm dosyaları uygula dedikten sonra değiştiriyorsunuz. Değiştirdikten sonra da arkadaşlar users.xml'ye tıklayıp ardından aç diyor. Sonrasında da Quick Edit uygulamasına giriyoruz. Burada kaynağımızı, ismimizi, sesimizi, cinsimizi ayarlamak için burayı kullanıyoruz. Ama ben isimdir, işte avatarda vesaire çok ellemeyi seven bir insan değilim. Ama Arcos yerine Tenebris yaparım her zaman mesela. İstisnasız. Ama bütün avatarları kullanamıyorsunuz, bilginize. Evet, Tenebris yaptıktan sonra voice yani ses. Love yaparsanız zaten yaratık sesi. Male yaparsanız erkek. Ama baş harfi büyük olacak şekilde aynen böyle female yaparsanız da kadın sesi çıkarıyor karakteriniz, bilginize. Para istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Kat sayısını aşırı abartmadığınız sürece bu arada. Ben şöyle yapıyorum sizler için. Bonus da zaten mücevher. Dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz ama yer altında bu mücevherleri kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Sadece ve sadece ana hikayede. Haberiniz olsun, yer altında geçerli değil. Abi onaylı elmas olmuyor vesaire falan, normal arkadaşlar. Herkes bunu yapsa çünkü ve yer altında geçse hiçbir anlamı kalmaz. Önüne gelen herkes hile yapar. Neyse. Seviyeyi de 50.000 yapıyorum ama siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. 50.000 aboneye yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olursanız gerçekten çok ama çok sevinirim. Evet, ardından da sınırsız enerji yapabilmek için numara 17'ye gelip buradan herhangi bir satırdan herhangi bir kısmı basılı tutup seç diyoruz. Sonrasında da aynen bu şekilde bütün satırı Kopyalıyor. Enter'layıp ekstradan satır açıyor. Yapıştırıyor. Sonrasında da yeşil yazıları ama noktalama işaretlerini falan silmiyoruz hiçbir şekilde. Baş harfler büyük olacak şekilde sınırsız enerjinin İngilizcesini yazıyorsunuz arkadaşlar. Yani Unlimited Energy yazıyorsunuz. Sonrasında da burada işimiz tamamen bitiyor. Tılsım kaynağını ayarlayamıyoruz. Çünkü oyunun en başı versiyonu ama onun da videosu yakın zamanda gelecek. Şimdi yaptıklarımızı kaydetmek için tepede kalemin sonundaki dosyaya basıp kaydet diyoruz. Tamamlandıktan sonra uygulamadan çıkıyor. Quick Edit'i kapatıyor. ZArchiver açık kalıyor. Yeni internet bağlantısı olmadan Shadow Fight 2'ye giriyoruz. Sonrasında oyun bize hem mesaj hem de error yazısı gösterip bizi oyundan atıp Google Play Store'a yönlendirecek. Aynen bu şekilde. Bundan sonra internet bağlantısını açabilirsiniz. Ardından da internet geldikten sonra da oyunun güncellenmesini sağlayacaksınız. Yani güncellemesini gerçekleştireceksiniz. Güncelleme tamamlanana kadar sevgili arkadaşlar, boş durmak var mı bizde? Boş durmak yok. Yapmanız gereken çok basit bir işlem var. Shadow Fight 2 kapansın. ZArchiver açık kalsın dedim. Burada yapmanız gereken aşırı kritik bir işlem var. Yapmazsanız error 576 ya da 578 her neyse bu hatayı alıyorsunuz ve modu en baştan yapmak zorunda kalıyorsunuz. Çözümü basit. Users.xmlh basılı tutuyorsunuz, siliyorsunuz. Ardından en aşağıdaki backup yani destek dosyasını basılı tutuyor, yeniden adlandır deyip az önceki users.xmlh dosyasıyla aynı olacak şekilde aynen böyle yeniden adlandırıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ardından da ZArchiver'da da işiniz tamamen bitiyor. İnternet bağlantısı da açık kalıyor zaten. Sonrasında güncellenme tamamlanıyor zaten. İnternet hızınıza bağlı olarak tabii ki. Sonrasında da tamamlandıktan sonra oyuna giriyorsunuz. İndirmeniz gereken bütün her şeyi setlerle beraber her şeyi tek seferde 404 MB mı 405 MB mı o civarlarda bir şey indirmeyi gerçekleştiriyorsunuz. Sonrasında da modumuz tamamen hazır oluyor sevgili dostlar. Ben vaktinizi çok almamak için videoyu durduracağım. Mod tamamen hazır olduktan sonra zaten bu arada birkaç saniye daha bekleyeyim. Modun çalıştığını göstermek için. Bakın bekleyin. Burada bu arada cancel diyorum çünkü sıfırdan bir hesapla mod kuruyoruz. Evet, 400 MB'miş bu arada. Yani herhangi bir sıkıntı bir şey yaşanmadı. Modumuz çalıştı. Şu anda indirme gerçekleşiyor. İndirme tamamlandıktan sonra modun son halini sizlerle paylaşıyor olacağım. Evet sevgili arkadaşlar, an itibariyle modumuz tamamen hazır. Buradaki yazıları her şeyi geçtikten sonra oyunumuzu bir Türkçe'ye çevirelim. Hızlısından oyunumuzu bir Türkçe'ye çevirelim. Ardından da ekipmanları sizlere göstereyim. Bu arada yeraltı bossların ekipmanlarının olduğuna bakmayın. Yer altına online olarak bağlanmanız halinde ki bağlanmak zorundasınız. O ekipmanlar direkt olarak gidiyor. Titan'ın kılıcı da var ama Tamamen ve tamamen göstermelik var. Zaten bozuk, gördüğünüz gibi direkt olarak kayboluyor. Ekipmanların hepsi duruyor. Büyüsüne, ateşi silahına kadar. Bir de son olarak tabii ki de bir de avatarı göstermezsek olmaz. Şöyle hemen hızlısından sizlere göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi avatarda, isimde her şey gösterdiğim gibi kaynaklarda dahil olmak üzere çalıştı arkadaşlar. Siz de videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemeniz halinde modu tek seferde başarılı bir şekilde kurabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, video bu kadardı. Umarım izlerken hem keyif almışsınızdır, hem modu beğenmişsinizdir, hem de başarılı bir şekilde kurarsınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özellikle buraya kadar izlediyseniz. Eğer ki modu başarılı bir şekilde kurduysanız teşekkür ve destek amaçlı videoya beğeni bırakmayı, içeriklerimizden daha fazla haberdar olmak için kanala abone olmayı ve aynı zamanda yorumlarınızda, hype puanlarınızla da videonun daha fazla öne çıkmasını sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından dilerseniz başka serilerimizden ve içeriklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.